Belgrad'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizler için e, birkaç tane e, Belgrad'da otomobil bayisi gezeceğiz. Sıfır bayilerini gezeceğiz. Buradaki araç fiyatları ne kadar, onları göstereceğiz sizlere. Daha sonra da biraz ikinci el fiyatlarından da bahsedeceğiz. Türkiye ile karşılaştırma anlamında buradaki araç fiyatlarına hep birlikte göz atalım. Burada T-Cross var. Türkiye'de olmayan bir model T-Cross. Burada mevcut T-Cross modeli. Henüz Türkiye'de satışı yok bu modelin. Gördüğünüz gibi Müftü abi de şimdi arabayı inceliyor. Yani bu T-Cross Tiguan'la T-Roc arası bir model olmuş. Yani ben çok beğenmedim arabayı. Gelirse satar mı? Satabilir. Fiyatını da söyleyeyim. bir sıfır benzinli bin motor yirmi bin euro. Yani yaklaşık Türkiye fiyatıyla yüz seksen bin lira, yüz doksan bin lira civarında bir fiyatı var bunun. E, fiyat uygun. Burada bir tane Golf Trendline var. bir sıfır T S I. Bunun fiyatı da on altı bin euro. Yani yüz elli bin T L Golf'ün fiyatı. Yine burada mavi ve turuncu T-Cross'lar var. T-Cross burada çok var. Burada bir Passat G T E var. Bu da Türkiye'de çok olmayan bir araba. Hibrit. Yine T-Cross. Yeşil bir T-Cross. Kedi.
Kedinin fiyatı on sekiz bin euro. Burada bir T-Roc var. Bu, bu T-Roc arkadaşlar dizel. Türkiye'yi biliyorsunuz dizel T-Roc gelmiyor. Burada bir dizel T-Roc var. Bu T-Roc'un fiyatı da dizelinin yirmi beş bin euro. Yani yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz bin T L T-Roc dizelin fiyatı. Ve Türkiye'de satılmayan bir diğer modelde Volkswagen Up. Aracın kendisi yok ama katalogları burada. Az önce içeride kataloğunu gösterdiğim Volkswagen'in Up modeli. Bu e-Up, yani bu elektrikli hibrit bir araba. Ama bu Up modeli de Türkiye'de satılan olan bir araba değil. Çok güzel bir araba bence. Küçük bir araba. Polo'nun da küçüğü. Maalesef ülkemize Doğuş grubu tarafından getirilmeyen bir araç. Bunların fiyatları da e, elektriklisinin değil, normalinin, normalinin fiyatları dokuz on bin euro civarında Almanya fiyatları bu Up'ların. Yani Türkiye fiyatıyla yaklaşık doksan bin T L'ye falan geliyor Volkswagen Up. Şimdi arkadaşlar Volkswagen'de çok fazla duramadık. Ee, kısa vakit geçirdik içeride. Ee, şöyle yani fiyatlar mesela Golf'ler ortalama on altı bin euro civarında, yani Türkiye fiyatıyla işte yüz elli bin T L'ye geliyor. T-Roc'lar iki yüz yirmi iki yüz otuz bin lira civarında. Ee, yani Türkiye'ye baktığımız zaman fiyatlar burada e, yüz bin T L'ye kadar daha uygun Türkiye fiyatlarına göre araçların fiyatları. Ee, diğer Avrupa ülkeleri kadar ucuz değil Sırbistan'da araç fiyatları ama yine de bizim ülkemizde dediğim gibi üç yüz bin liralık arabada neredeyse yüz bin lira kadar daha düşük fiyatlar var. Şimdi Toyota'ya gideceğiz. Toyota'da e, Türkiye'de olmayan ya da gelecek modeller buraya geldi. Onları da bir gösterelim. Onların fiyatlarına da bakalım. Oradan devam edeceğiz. Evet, Toyota ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Toyota Belgrad'dayız. Burada hemen sağ tarafımda bir tane Station Wagon Toyota Corolla var. E, hibrit. Biliyorsunuz Türkiye'ye bu aracın hatchback versiyonu geliyor ama maalesef Station Wagon'u gelmiyor ki bence çok yakışıklı. Biz bunu yolda da gördük burada. E, beyaz rengini görmüştük. Corolla Hibrit Station Wagon çok başarılı bir araba. Toyota Türkiye umarım bu aracı Türkiye'ye de getirir. Çünkü hatchback İngiltere'de üretiliyor. Bu araç da İngiltere'de üretiliyor. Ee, o yüzden rakamları da yurt dışı ile aşağı yukarı aynı. Sadece satış kaygısıyla muhtemelen Station Wagon getirilmiyor. Ama bence az sayıda da olsa Türkiye'ye getirilmesi gerektiğini düşündüğüm araçlardan birisi.
Biliyorsunuz önceden Türkiye'de Toyota'nın minibüsü vardı, HiAce. Şimdi yenisi çıktı. Yenisi gelecek. Ee, iki bin yirmi bir başında bu minibüslerinde, Toyota'nın minibüslerini tekrar Türkiye'de göreceğiz. Bu yanındaki ise Toyota Pro Ace dediğimiz, e, yani Berlingo'nun e, platformunu kullanan, size Berlingo'nun videosunu çekerken bahsettiğimiz Toyota'nın e, minivan sınıfına girdiği araba. Yani artık Türkiye'de de Toyota minivan sınıfında, yani bu Caddy, Doblo, Berlingo bu sınıfta araba satacak, araba getirecek. Bu da iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde ülkemizde satılmaya başlanacak Toyota'nın yeni hafif ticari aracı. Dediğim gibi tamamen platform P S A grubundan alıyor. Berlingo, e, Peugeot Partner ve Opel Combo ile aynı platformu paylaşıyor. Sadece işte ön tarafları ve logoları değişik. Diğer tarafları komple bu dört arabanın da birbiriyle aynı. Şimdi içeri girelim. Fiyatlara da şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, Camry Hybrid ile başlayalım fiyatlara. Toyota Camry Hybrid. Bu aracın Türkiye fiyatı yaklaşık altı yüz elli yedi yüz bin T L civarında. Buradaki fiyatı ise gördüğünüz gibi otuz dört bin beş yüz euro. Yani üç yüz bin T L aracın buradaki fiyatı. Çünkü büyük motorlu araçlarda Türkiye'de Ö T V çok yüksek olduğu için büyük motorlu araçlarda fiyat farkı açılıyor Türkiye ile arasında. Yani bu araba burada üç yüz bin T L, bu Camry Hybrid. Türkiye'de e, yedi yüz bin lira civarında bir fiyatı var. İki katından da fazla e, Camry Hybrid'deki fiyat farkı. Burada C H R var. Biliyorsunuz ülkemizde üretilen bir araç C H R. Şimdi onun da fiyatına bakalım. C H R bir sekiz Hybrid Dynamic Force yirmi dokuz bin euro. yirmi dokuz bin euro C H R'ın buradaki fiyatı. Yani iki yüz yetmiş beş bin T L civarına geliyor. Türkiye'deki fiyatı da üç yüz seksen bin lira civarında. Yani yine yüz bin lira bir fiyat farkı var şu anki kurlara göre. Burada da Toyota Aygo var arkadaşlar. Bu araç da Türkiye'ye Toyota tarafından getirilmeyen bir araç. Toyota'nın en küçük aracı, Yaris'ten de küçük. Aynı az önce Volkswagen'de söylediğim Up gibi. Ee, orada Polo'nun küçüğüydü, yani en küçük arabasıydı Up Volkswagen'in. Aygo da Toyota'nın en küçük ve en ucuz arabası. Bu da ülkemizde maalesef satılmıyor.
Son olarak Yaris Hibrit'in fiyatına da bakalım. Toyota'yı bitirelim. Yaris bir beş Hibrit Sol on sekiz bin euro fiyatı var arkadaşlar. Yani e, yaklaşık yüz elli yüz altmış bin T L'lik bir etikete sahip. Ülkemizde bu araba üç yüz bin liraya yakın bir fiyatla satılıyor. Bunda da ciddi bir fiyat farkı var. Evet. Şimdilik Toyota'da da bu kadar. Şimdi gidelim başka bir bayiye. Başka fiyat, diğer markalardaki fiyatlar ne durumda? Ona da birlikte göz atalım. Evet, şimdi Belgrad Mercedes bayindeyiz. Buradaki fiyatlara bakacağız. Burada birçok modeli var Mercedes'in. Dolayısıyla daha iyi bir fiyat karşılaştırma şansımız olacak. Şimdi bakalım Mercedes'te Türkiye'deki fiyatlarla Sırbistan'daki fiyatlar arasında nasıl bir fark var? Yeni G L S dört yüz dizel formatik. Daha henüz Türkiye'de görmediğimiz bir araç. G L S dört yüz dizel formatik yüz otuz iki bin euro Sırbistan'daki fiyatı ve G L E yine Türkiye'de görmediğimiz yeni G L E, G L E dört yüz dizel formatik yüz on bin euro. Neden görmüyoruz arkadaşlar bu araçları Türkiye'de artık? Çünkü bunlar Amerika üretimi. Amerika üretimi oldukları için e, Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı ek vergilerden dolayı da, daha doğrusu Türkiye'nin Amerikan ürünlerine uyguladığı ek vergilerden dolayı da bu araçlar Amerika üretimi oldukları için Türkiye'ye gelmiyor. Daha doğrusu tercih edilmiyor. Çünkü dediğim gibi ek vergilerle fiyatlar inanılmaz yukarılara gidiyor. Burada da yeni kasa G L E Coupe var. Bu da yine Türkiye'de görmediğimiz arabalardan bir tanesi ama yeni kasa G L E Coupe çok başarılı olmuş. Özellikle arka dizaynını ben çok beğendim. Burada bir G L C iki yüz yirmi dizel formatik var.
G L C iki yüz yirmi dizel Formatiğin fiyatı altmış bin euro. Yani yaklaşık beş yüz elli bin T L Türkiye fiyatıyla. Bu aracın Türkiye'deki fiyatı ise maalesef bir milyon üç yüz bin lira. Yani iki katından fazla bu da. Burada bir A M G A otuz beş var. A M G A otuz beş Formatik Turbo. Fiyatı elli dokuz bin euro. Yani beş yüz elli bin T L fiyatı var A M G A otuz beşin. Ee, Türkiye'deki fiyatı bir milyon dört yüz bin lira. Burada beş yüz elli bin lira. Yani çok ciddi farklar var. Maalesef, maalesef. Burada C L S dört yüz dizel Formatik var. Bunun fiyatı da doksan bin euro. Hemen burada bir E-Class var. Sümbül kırmızı. Çok güzel. Metalik. E iki yüz yirmi dizel Formatik yetmiş yedi bin euro. Buradaki fiyatı bu aracın. Yani yedi yüz bin T L bu aracın, e, Sırbistan fiyatı. Türkiye'de E iki yüz yirmi dizelin fiyatı yaklaşık bir buçuk milyon T L civarında. Rengi de güzel. Bu renkte canlı olarak ilk defa gördüm E-kasayı. E, bence başarılı duruyor. A M G zaten. A M G jantları da var. Opsiyonel. Şöyle içini de göstereyim. Bunlar hep ekstra bu ışıklı logolar falan. Aracın içi de standart A M G. Gayet başarılı. Evet, burada bir G L B var. G L B iki yüz dizel Formatik. Türkiye'ye bunun da dizeli gelmiyor biliyorsunuz. Sadece benzinlisi geliyor bir üç. G L iki, G L B iki yüz dizel Formatiğin fiyatı da elli sekiz bin euro. Burada bir C Class var. Zaten bu C ve A'ların fiyatlarına en çok bunları biliyoruz Türkiye'de. sıfır C yüz seksen dizel. Ee, bunun fiyatı arkadaşlar otuz iki bin euro. Yani üç yüz, üç yüz bin lira. Evet, üç yüz bin liraya dizel C alabiliyoruz.
üç yüz bin T L. Burada bir A sedan var. A yüz seksen dizel sedan. Bizdeki style paketten. Bu da otuz beş bin euro. Yani üç, bu da üç yüz bin lira civarında. Bunlarda çok fark yok. Yani C'den alt modellerinde çok fazla bir fiyat farkı yok. Evet, Mercedes'ten de bu kadar diyelim. Evet, şimdi Mercedes'in ikinci el parkındayız. Burada da biraz ikinci el fiyatlarından bahsedeyim. Mesela, e, iki bin on dokuz model otuz bin kilometrede Mercedes A yüz seksen hatchback yeni kasa, yeni A'lardan yirmi beş bin euro fiyatı var. Yani iki yüz yirmi bin lira civarında. Türkiye'de dört yüz bin liranın altında alamazsınız. Yine Mercedes-Benz A yüz seksen dizel var. iki bin on sekiz model yirmi altı bin kilometrede. Bunun fiyatı da yirmi yedi bin euro. Burada yine A kasa var. E, ikinci el. Burada A var. Burada mesela B yüz seksen dizel var. iki bin on altı model yetmiş yedi bin kilometrede B yüz seksen dizel. E, bu aracın fiyatı da on beş bin euro. Yani, e, yüz otuz yüz kırk bin lira civarında aracın fiyatı var. Türkiye'de de o araba üç yüz bin liranın altında değil. Yani ikinci ellerde de yine yarı yarıya fiyat farkı var Türkiye ile Sırbistan arasında. Burada bir tane ikinci el C iki yüz yirmi dizel formatik var ki Türkiye'de zaten C iki yüz yirmi dizel formatik C yok. Ya bu kasa, bu motorda C yok. iki bin on dokuz model yirmi beş binde, tekrar söylüyorum, C iki yüz yirmi dizel formatik fiyatı otuz dört bin euro. Yani üç yüz bin T L iki bin on dokuz model C iki yüz yirmi dizel formatiğin fiyatı üç yüz bin T L. Türkiye'de bunun normal bir altı dizelini, iki çekerini altı yüz bin liranın altında alamazsınız. Bunda da iki kat fiyat farkı var. Yani evet, arabaların çoğu formatik buradaki iklimden dolayı ve arabaların tamamına yakını tavansız arkadaşlar.
Hepsi dört çeker ama.
Burada kimse tavan tercih etmiyor. Hiçbir arabada tavan yok. E'lerde, C'lerde, lüks arabalarda bile tavan yok. Çünkü burada iklimden dolayı kimse tavanlı araba istemiyor. Görüyorsunuz burada G L C var. Bunda bile panoramik tavan ya da sunroof yok. Bunun da fiyatına bakalım. iki bin on sekiz model elli bin kilometrede G L C iki yüz yirmi dizel formatik otuz sekiz bin euro, üç yüz elli bin T L Türkiye fiyatı. Türkiye'de bu araba bir milyon. Burada üç yüz elli bin T L. Burada E kasalar var. Hemen şu E kasanın da fiyatına bakayım. E A M G arkadaşlar bu araba. E iki yüz yirmi dizel A M G.
iki bin on yedi model, fiyatı otuz yedi bin euro, üç yüz elli bin T L, iki bin on yedi model E iki yüz yirmi dizel. Türkiye'de yine bu araba bir milyon T L'nin altında kesinlikle alamayacağımız bir araba ve bunda da gördüğünüz gibi, e, panoramik tavan ya da sunroof yok. Bu bölgedeki iklimdeki ülkelerin hepsinde böyle. Bu Ukrayna, işte Sırbistan, Macaristan, Slovakya, bu taraftaki araçlarda çok fazla panoramik tavan tercih edilmiyor arkadaşlar. Mercedes'in elindeki diğer ikinci ellere de bakalım. Yani şöyle başka markalardaki ikinci ellere de bakalım. Burada çok güzel bir Beetle var. Jantları çok hoşuma gitti benim. Türkiye'de görmediğim bir jant. Bunda da gördüğünüz gibi tavan yine yok. Kırmızı bir Beetle var. Beetle bir iki T S I iki bin on beş model. otuz yedi bin kilometrede, sadece otuz yedi bin kilometrede. Bu aracın fiyatı ise on beş bin euro. Yani yüz otuz bin T L civarında bir fiyatı var aracın. Aracın içi de açık renk, kırmızı içi açık renk. Burada bir Opel Insignia var. Bu Opel'in fiyatı da, e, on altı bin euro. iki bin on yedi model, yetmiş bin kilometrede Opel Insignia bir altı dizel. on altı bin euroluk bir fiyatı var. Burada bir Audi A üç var, ikinci el. Ee, hemen onun da fiyatına bakıyoruz. Oradan da bir tane B M W var. B M W'yi söyleyeceğim size. Bu Audi A üç, e, bizdeki Attraction paket. Otomatik, dizel otomatik. Audi A üç bir altı T D I otomatik. iki bin on altı model, yüz otuz bin kilometrede, fiyatı on beş bin euro. Yani yüz otuz yüz kırk bin lira civarında. Son olarak burada bir üç kasa var. B M W üç kasa. Bunun da fiyatını göstereyim aşağı yukarı. Bütün, pardon, araba dört kasa arkadaşlar. dört kasa Gran Coupe. Ben bakmadan üç kasa dedim farlarını görünce ama araba dört serisi Gran Coupe bir tane B M W var. Muhtemelen dört on sekiz bu araba. Şöyle bunu da göstereyim detaylı olarak. dört on sekiz Gran Coupe olması lazım. Ya da dizel de olabilir. Bakıyoruz. dört on sekiz dizel. Evet. Araba Gran Coupe iki bin on beş model yüz kırk beş binde on altı bin dokuz yüz doksan euro. Yani on yedi bin euro, yani yüz elli bin T L. Yani yüz elli bin liraya iki bin on sekiz model, iki bin on sekiz miydi? Evet, iki bin on sekiz model, iki bin on beş pardon, iki bin on beş model dört kasa dizel sahibi olabiliyorsunuz. yüz elli bin T L'ye, e, Gran Coupe bir aracın fiyatı. Burada da aşağı yukarı ikinci ellerin fiyatları böyle. Yani ikinci elde de yine Türkiye ile gördüğünüz gibi yaklaşık ya Türkiye'nin, e, yarı parası buradaki araçların fiyatları ki dediğim gibi Sırbistan Avrupa'nın diğer ülkelerine göre araç fiyatları biraz daha yüksek. Ona rağmen Türkiye'nin yarı fiyatında bütün araçların fiyatları.
Sıfır araç fiyatları ile ilgili ve ikinci el araç fiyatları ile ilgili. Genel olarak e, araçlarda Türkiye'de yarı yarıya burası daha ucuz Türkiye'den. Yani Türkiye buradan iki kat pahalı. İkinci elde de bu durum aynı. E, ikinci elde buradan yarı yarıya daha ucuz. Hatta bazı arabalarda on kat daha ucuz. Çok ciddi farklar var. Model eskidikçe o aradaki fiyat farkı çok açılıyor ikinci elde. Ee, burada gördüğünüz gibi piyasadaki arabaların çoğu arkadaşlar eski. Ee, biraz burada halkın gelir düzeyi düşük. O yüzden insanlar eski arabalara biniyorlar. Bunlar da genellikle Almanya ve İtalya'dan geliyor bu araçlar. Oradan gidip bu arabaları Almanya'da, İtalya'da artık tedavülden kalkan, yani hurdaya gidecek araçları gidip iki yüz üç yüz euro gibi çok komik rakamlara satın alıyorlar. Burada geliyorlar beş yüz altı yüz euro, bin euro arabasına göre bunları satıyorlar. Burada sağımda gördüğünüz gibi burada bak bir galeri var. İkinci el burası işte otomobil galerisi. Burada galeriler böyle arkadaşlar. Açık alanlarda e, galeriler kuruluyor. Burada da bir otomobil galerisi var. Ee, dediğim gibi oralardan arabaları alıyorlar. Burada da bin euro civarında satıyorlar. Örnek vereyim mesela e, burada doksan sekiz doksan dokuz model, e, pardon doksan sekiz diyorum, iki bin yedi iki bin sekiz model e, bir kasalar B M W'ler iki bin euro üç bin euro civarında fiyatlara alınıyor. Türkiye'de bu arabalar yüz elli bin lira falan. Yani aradaki farkı düşünmeniz için söylüyorum. Ya burada iki üç bin euro ya insanların alıp bindiği arabaları biz Türkiye'de yüz elli bin liraya biniyoruz gibi bir durum var. E, sıfır arabalarda da e, büyük motorlu arabalarla çok fark var. Genel olarak iki kat fark var dedik ama sıfır e, arabalarda iki bin motor ve üzerinde olanlarda vergi dilimi arttığı için neredeyse üç kat fiyat farkı var Türkiye ile. Ki e, burası dediğim gibi Avrupa'da araba fiyatlarının en ucuz olduğu ülkelerden biri değil. Yani burada da e, buradan daha uygun fiyatlara alınabilecek yerler var. Burada insanlar dediğim gibi ağırlıklı eski arabalara biniyorlar. Halk, yani araçların yüzde altmışı yetmişi eski. Bunları da Almanya, İtalya gibi ülkelerden gidip getiriyorlar ve bu çok basit bir işlem arkadaşlar. Gidiyorlar oradan satın alıyorlar. Sadece burada evraklarını düzenleyip burada arabayı resmileştiriyorlar. Burada satıyorlar. Yine burada bir galeri daha var, görebiliyorsunuz. Sağ tarafta. İşte burada.
Artık veda zamanı diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.